Sevgili arkadaşlar merhabalar. Psikolojinin Temel Süreçleri ünitesinin ilk soru çözüm videosuyla karşınızdayım ve bu videomuzda 25 soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz: yukarıdaki şekilden aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Bakalım. Farklı uyarıcılar farklı organizmalarda aynı tepkiye yol açıyormuş. Hangi şıktaymış? Adana, farklı uyarıcılar farklı organizmalarda aynı tepkiye sebep olabilir. Evet, aradığımız bu ama yine sağlamlaştırırım. Bursa, farklı uyarıcılar aynı organizma. Bir kere aynı organizma yanlış. Ceyhan, Denizli ve Edirne göz ucu baktığımda hep aynı uyarıcı, aynı uyarıcı ve aynı uyarıcı var. Halbuki burada farklı uyarıcı var. Cevap yine Adana'dır. İkinci sorumuz. Buna göre bir davranışın gerçekleşmesi için doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Bir davranışın klasik psikologlara ya da davranışçı psikologlara göre neydi? Uyarıcı tepki ilişkisiydi. Yeni davranışlara göre nedir? Uyarıcı, ara değişken olan organizma ve tepkidir. Bakalım bu hangi şıktadır? Adana organizma ile başlamış. Bir kere yanlış. Bursa uyarıcı, organizma ve tepki. Aradığım şık bu diyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bebekler doğdukları andan itibaren yürüyemezler ve konuşamazlar. Ya niçin yürüyemezler? Çünkü bu bir kere bir emekleyecek, sonra ayağa kalkacak, daha sonra yürüyecek. Yani her şey aşama aşama olacak. Konuşamaz çünkü ilk başta bir dilin yapısını öğrenmesi lazım. Devam edelim. Yürümeye ancak bir yaş civarında, konuşmaya ise 4-6 aylıkken konuşma seslerini vurgulamaya, 1 yaşında ise ilk kelimeleri söylemeye başlayabilir. Demek ki gelişim birikimlidir ve aşamalıdır. Bakalım hangisini bulacağız? Adana, gelişim bireye özgü bir durumdur. Doğrudur, aranılan cevap değildir. Bursa, gelişim bir bütünlük içerisinde olur. Bütünlüğü vurgulamamış ama gelişimin bilgisidir. Ceyhan, gelişim belli aşamalarda, evet, gelişim belli aşamalarda geçecektir. Sen emekleyemeden, vücudunu dengeleyemeden, yürüyemeden koşamazsın. Dolayısıyla gelişim aşamalı bir süreç işler veya izler desek daha doğru olur. Ayşe Hanım çocuklarla sohbet ederken büyük oğluna sen 10 aylıkken yürümeye başladın ama kardeşin 12 aylıkken yürümeye başladı diyor. Yani aynı anne babadan gelsek dahi bireyler arasında farklılık varsa bu gelişimde bireysel farkların olduğunu gösterir. Doğru cevabımız o yüzden Bursa'dır. Hocam niye Adana'yı eledin? Bir onu söyle. Gelişim bir süreçtir dedi. Yani doğumdan ölüme kadar bir süreçten bahsetti mi? Yok. Ceyhan'ı niye eledin? Gelişimde kritik dönemler vardır. Yani kazanılması gereken bir zaman dilimi vardır. Dili, konuşmayı, okuma yazmayı, bunlar onun olduğu bir dönemden bahsedilir mi? Bunları kazanmadıktan sonra bunları çok zor kazanır diyor mu? Hayır. O yüzden cevap Ceyhan olamazdı. Gelişim bütünlük içerisinde olur. Yani zihinsel gelişim, fiziksel gelişim birbirini etkilediği bütünlükten bahsetti mi? Yine hayır. Gelişim düzenli bir ilerleme olur. Burada düzenli bir ilerlemeden bahsetmiyor. Evet, bir ilerleme vardır ama burada kastettiği bireysel farklılıklardır.
Beşinci sorumuza geçelim. İnsanın fiziksel gelişiminin en hızlı gerçekleştiği dönem hangisidir? Direkt bilgi sorusu olduğu için doğum öncesi dönem diyoruz. İkinci dönemi sorsalardı bebeklik dönemi diyecektik. Altıncı sorumuza bakalım. Bu özellikler aşağıdaki gelişimsel dönemlerden hangisini niteler? Fırtınalı ve stresli bir dönemdir. Neresi olacak? Ergenlik dönemi olacak. Ben kimim? Yaşamın amacı nedir? Kimlik karmaşası nerede olur? Ergenlik döneminde. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki açıklama hangi gelişimsel dönemle ilişkilidir? Emekliliğin ardından birey kendine özgü rolleri, beklentileri ve sorumlulukları olan yeni bir toplumsal konuma geçer. Abicim emeklilik ne zaman? Yetişkinlikte mi? Yok, yeni işe yerleşmiş. Ergenlikte mi? Yeni iş seçecek. Erinlikte mi? Çocukluktan çıktığı dönemde mi? Ya da çocukluğun kendisi mi? Hayır, tabii ki yaşlılık dönemi olacaktır. 8'e gelelim. Aşağıdakilerden hangisi ergenlik dönemi gelişim görevlerinden biri değildir? Adana, bedensel özelliklerini kabul etme. Bedensel özellikler değişmiş, onu kabul etmek temel görevidir. Hayatını kiminle geçireceğine karar verecek eşini seçmek. Ya bir dur, çocuk yeni kendine gelmiş, yeni gelişmiş, yeni boy pos atmış. Yani evlenecek yaşta değildir. Olsa olsa yetişkinlik dönemi olabilirdi. 9. soru. Aşağıdaki deyimlerden hangisi bu hassaslığı ifade eden bir deyim değildir? Ergenlikle geçişle birlikte birçok ailede az ya da çok ergen ve ebeveynler arasında sorunlar yaşanmaktadır. Bunlardan biri de arkadaş seçimidir. Aileler kişiliğin şekillenmeye başladığı bu dönemde çocukların arkadaş seçiminde aşırı hassas olurlar. Hatta bu atasözlere ve deyimlere yansımıştır. Adana, körle yatan şaşı kalkar. Evet. Bursa, gafile kelam, nafile kelam. Bu kalsın. Ceyhan, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Kıraatın altın yanında kalan ya huyundan ya suyundan. Edirne, üzüm üzüme baka baka kararır. Bunların hepsi arkadaş seçimiyle ilgili söylenir. Ama gafile kelam, nafile kelam bir şeyi ne kadar anlatsanız boşuna anlamına verilen bir atasözüdür. O yüzden cevabımız değerli arkadaşlar Bursa olacaktır. 10. sorumuz, numaralandırılmış bölümler aşağıdaki hangi kavramlarla açıklanır diyor. İlköğretim 4. sınıf öğrencisi Hasan bisiklet sürebilmek için kas ve sinir koordinasyon düzeyine erişmiştir. Yani bir işi yapabilecek düzeye ulaştıysa, ince kasları geliştiyse, sinir sistemi tamamlandıysa biz buna olgunlaşma diyoruz. Olgunlaşma olmayanları ele gitsin. Bakıyorum zaten sadece bir tanesini eliyormuşum. Neyse 2'den eleriz. Bunu başarmayı istemiş, istekli, arzulu, güdülendiyse ve olgunlaşma büyüme de tamamlandıysa bu hazır bulunuşluktur. Hazır bulunuşlu olmayanları eleyelim. Bursa ve Adana'yı eliyoruz. Devamına bakalım ve babasının verdiği bilgileri alarak gösterdiği davranışları da işleyerek bisiklet sürme davranışını göstermiştir. Yeni bir davranış örüntüsü öğrenmiş. Eskiden bilmiyordu, şimdi biliyor ve bisiklet sürebiliyorsa bir öğrenme gerçekleşmiştir. O halde cevabımız Denizli'dir. 11. sorumuza bakalım. Bu parçada insan davranışları üzerinde aşağıdakilerin hangisinin etkisi vurgulanmaktadır? Klonlama yoluyla bir insanın fiziksel yönden bir benzeri üretilebilir. Ancak birbirinin kopyası olan bireylerin aynı karaktere ve davranışa sahip olması beklenemez. Farklı ortamlarda büyüyen, farklı burası önemli, büyüyen her iki cinsten tek yumurta ikizleri üzerinde yapılan çalışmalar ikiz bireyler arasında kişilik, tutum, ilgi ve eğilimler bakımından önemli farkların olduğunu göstermiştir. Burada kalıtımın etkisi mi soru? Yok. Aynısını klonlasak dahi bireyler aynı olmuyor mu? Çocuklar aynı olmuyormuş. Ama farklı ortam dediğine göre burada direkt bizi çevreye götürmüştür. Çevrenin etkisinden bahsediyor değerli arkadaşlar. 12. sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğuştan donatım değildir? Doğuştan donatım nedir? Kalıtım. Yani şimdi şuraya baksanıza, uzun boylu olmak kalıtımla ilgili değil midir? Uzun boylu kalıtımla ilgiliyse kısa boylu olma da kalıtımla ilgilidir. Kumral, esmer ya da sarışın olma bizim kalıtımla getirdiğimiz özellik değil midir? Evet. Renkli gözlü olup olmama kalıtımla ilgili değil midir? Evet. Peki doktor olma kalıtımla ilgili midir? Yani doğuştan gelen bir özellik midir? Hayır. Okuyarak, çalışarak, kazanarak elde ettiğimiz bir durumdur. 13. sorumuza bakalım. Yukarıdaki davranışların gerçekleşmesini engelleyen neden hangisi olabilir diyor. 6 aylık bir çocuk zaman gelmeden önce konuşamaz. Aynı şekilde 2 yaşındaki bir çocuk kıyafetlerini kendisi giyip çıkaramaz. Bak, zaman gelmeden önce diyor. Demek bunları yapamazmış. Yine aynı şekilde çocuklar gerekli potansiyele ulaşmadan bisikleti sürmeyi öğrenemez, keman çalamaz, pimpon oynayamaz, soyut problemi çözemez. Çünkü bu çocuk olgunlaşması olmadan bu eylemleri yapamaz. Ve cevabımız değerli arkadaşlar Edirne'dir. Hocam hızlı çözdünüz. Güdülenme nedir? Burada bir motivasyon var mı? Yok. İçgüdü zaten hayvanlarda görünür, ele gitsin. İçsel bir gerilim var mı ki iç dürtü diyeyim? Yok. İhtiyaç var mı? Yeme, içme, başarma gibi bir durum var mı? Yok. O yüzden onları da eledik. 14. sorumuza geçelim. Yukarıdaki bu durum bireylerin okuma yazma öğrenmesi açısından 6 ile 11 yaş arası önemli olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirebilir diyor. Çeşitli nedenlerden dolayı okula gidip okuma yazma öğrenemeyen bireyler yaşları ileri seviyeye geldiğinde okuma yazma öğrenmekte oldukça zorlanırlar. Hangi dönemi aşmış arkadaşım? Kritik dönemi aşmış tabii. Önemli bir kritik dönem vardır. O dönemde öğrenmesi gerekiyordu. Öğrenememiş. Bundan sonra öğrenmesi çok zor olur. O yüzden cevabımız direkt kritik dönemdir. 15. soruya gelelim. Yukarıdaki paragrafta gelişim psikolojisine özgü hangi kavrama vurgu yaptığımızı söylüyor. Ahmet Bey uzun zamandır görmediği 6 yaşındaki okula başlayacak olan yeğenine elbise almak için bir dükkana girer ve yeğeni için tezgahtara yeğenin yaşını söyleyerek güzel bir elbise alır. Hediyesini yeğenine verdiğinde uzun süredir görmediği yeğenini görmemiş olmasına rağmen elbisenin yeğenin üstüne adeta görmüş de almış gibi tam oturduğunu görür ve çok sevinir. Bakın adama sormuş, demiş ki benim yeğenim 6 yaşında, ona uygun elbise verir misin? Şimdi 6 yaşını düşünmüş adam boyunu, değil mi? Kilosunu, Düşünerek vermiş. Boy kilo artışı neyi gösterir? Bize büyümeyi gösterir. Hazır bulunuşluk nedir? İstekli arzu olma var mı? Yok. Olgunlaşma nedir? Bir kas, bir sinir, bir ince motor, bir şey yapacak düzeye gelme var mı? Yok. Öğrenme, herhangi bir davranışta değişiklik var mı? Yok. Kritik dönem, zamanda yapılmayan sonradan zor öğrenen bir şey var mı? Yok. Bunları da eledim dolayısıyla. 16'ya gelelim. Özdeş iki bardağa konmuş olan bir sıvı daha sonra biri dar ve uzun, diğeri kısa ve geniş iki ayrı kaba boşaltıldığında çocuk sıvının bulunduğu kabın şekli değişse de hacminin aynı kaldığını kavrar. Yani 1 kilo demir mi ağır, 1 kilo pamuk mu ağır sorusuna bunların her ikisi eşittir diyorsa buna ne diyorduk? Bu çocuk somut işlemler dönemindedir. Dolayısıyla Edirne işaretliyoruz. Peki hocam deseydi ki bu çocuk uzun bardaktaki su daha çoktur, daha fazladır ve miktarı korunumu kazanmadıysa hangi dönemde olurdu? O zaman arkadaşlar işlem öncesi dönemde olurdu. Korunumu kazandığı dönem somut işlemler dönemidir. Kazanmadığı dönem işlem öncesi dönemdir. 17'ye gelelim. Ayşe sarı saçlı ve yeşil elbiseli oyuncağını hiç sevmemekte. Bu oyuncağını kendisi gibi hiç kimsenin de sevmediğini düşünmektedir. Oysa arkadaşı Meral Ayşe'den bu oyuncağı istemiş ve çok sevdiğini söylemiştir. Ayşe'nin kendi sevmediği oyuncağın arkadaşının da sevmediğini düşünmesi nedir Piaget'e göre? Tabii ki ben merkezli düşüncedir. Benim sevmediğimi kimse sevmez, benim yemediğimi kimse yemez düşüncesi ben merkezli bir düşüncedir. 18. soruya bakalım. Kübra'nın bu davranışı Piaget'e göre aşağıdaki bilişsel gelişim özelliklerinin hangisiyle açıklanabilir? Kübra dışarıda kar yağdığını görünce aniden kapıya doğru yönelmiştir. Bunu gören ve sebebini soran annesine, "Anneciğim, dün aldığım Barbie bebeğim dışarıda kaldı. Şimdi getirmezsem üşüyüp hasta olur." Yani nasıl düşünüyor? Onu canlı olarak düşünüyor. Biz buna ne diyoruz? Animizm diyoruz değerli arkadaşlar. Cevabımız Bursa. 19'a geçelim. Bu parçaya göre aşağıdaki yargıdan hangisi de söylenebilir diyor. Ayşe farklı nesnelere boyanmış kare, üçgen, küp ve yıldız biçimindeki nesneleri ya sadece rengine göre ya da sadece şekline göre sınıflandırabilirken Asya hem rengine hem de şekline göre sınıflandırabiliyor. Demek ki Asya'nın olduğu yer somut işlemler dönemidir. Ayşe'nin olduğu dönem ise işlem öncesi dönemdir. Bakalım neler söylemiş. 1. Ayşe'nin işlem öncesi dönemdir. Doğru. Asya somut işlemler dönemidir. Doğru. Her ikisi de işlem öncesi. Hayır, bu yanlış. 1, 2 doğru cevabımızdır. 20. sorumuza geçebiliriz. Bu parçada gelişimle ilgili verilen örnek aşağıdaki kavramlardan hangisi ifade edilmektedir? Elindeki oyuncak alınan 10 aylık Numan bebek oyuncağı aramaya devam eder. Çünkü bu yaştaki çocuk göz önünden uzaklaşan nesnelerin yok olmadığını, var olmaya devam ettiğini bilmektedir. Yani nesnelerin devamlılığını ve sürekliliğini kavramış. Cevabımız o yüzden Ceyhan'dır.
21'e geçelim. Fen bilgisi dersinde kendisinden yardım isteyen Ali'ye sen bana matematik dersinde yardımcı olursan ben de sana yardım ederim, yoksa yardım etmem diyen Mehmet, Kohlberg'in ahlak gelişim kuramına göre hangi evrededir? Nerede olacak? Saf çıkarcı. Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim diyor. O yüzden cevabımız Denizli. 22'ye bakalım. Fatih, Kohlberg'in ahlak gelişim döneminin hangisine takılıp kalmıştır? Fatih yetişkin bir birey olmasına rağmen çevrede trafik polisi yoksa kırmızı ışıkta geçmekte, hatta emniyet kemeri de takmamaktadır. Yani otoriteye göre kendi davranışlarımızı biçimlendiriyorsak itaat ve ceza dönemidir. O yüzden cevap Denizli olacak. 23'e bakalım. Buna göre bu görüşte bulunan birinin gelişim düzeyi Kohlberg ahlak gelişimine göre hangisiyle açıklanabilir diyor. Bir otobüste yolculuk yapan ve doktor olan Selim Bey yanındaki yolcu ile bir kaza anında yapılması gerekenler hakkında konuşmaktadır. Bu sırada yolcunun ilk önce kime yardım edilmeli sorusuna öncelikle hayatı en çok tehlikede olana yardım edilmelidir demiş. Selim Bey peki kazada yaralananlar arasında yakın akrabalarınız varsa da mı sorusuna şu şekilde cevap vermiş. Gördüğüm bir kazada ilk yardım için kesinlikle yakınlık derecesine bakmam benim için tek öncelik yaşamı tehlike altında olup olmadığına bakmıştır. Yani akraba olmasına, eş dost olmasına bakmaksızın insanı temele alıyorsak evrensel ahlak ilkelerindeyiz. Bakıyorum yok. Peki burada ne yapmış olabilir? Düzeyi vermiş olabilir. Demek ki insan hakları düzeyinin olduğu düzey hangisidir? Gelenek sonrası düzey. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. 24'e bakalım. Buna göre Buse ve Ceyda hangi dönemdedir? Birlikte mutfakta olan Buse ve Ceyda yanlışlıkla yere meyve suyu dökmüşlerdir. Buse annesinin buna çok kızacağını söylemiş, temizlemek gerektiğini de ifade etmiştir. Ceyda ise istemeyerek yaptıklarını ve annesinin bir şey demeyeceğini söylemiştir. Bakalım hangi dönemde? Şimdi Buse direkt bir eylemin sonucuna bakarak ya ceza alacaklarını ya da almayacaklarını söylemiş. Dolayısıyla bu itaat ceza dönemidir. İtaat cezayı işaretleyelim. Diğerleri bizi ilgilendirmez. Şimdi Ceyda'ya bakalım. Ceyda iyi çocukta mıdır? Toplumsal anlaşmada mıdır? Eğer iyi çocukta olsaydı hemen orayı temizler, annesinin gözüne girmeye çalışırdı. Ama böyle bir durum yok. Diyor ki niyet önemli. Biz kötü bir şekilde yapmadık. Kötü bir şekilde yapmadığımız için annemiz bundan dolayı bizi cezalandırmaz. Yani olayın niyetine bakarak yaptığımız eylemler tabii ki toplumsal sözleşme eğilimi olacaktır. Yani bir kanunun sorgulandığı, toplumun yararına olup olmadığı düşünüldüğü, niyete bakıldığı dönem toplumsal anlaşma ya da sözleşme dönemidir. 25. ve son sorumuza bakalım. Cem Bey'in bu davranışı dikkate alındığında onun hangi ahlaki gelişim döneminde olduğu söylemek doğrudur diyor. Çevresindekilere hava atmaktan çok hoşlanan Cem Bey her fırsatta kırıyorum ama para bende demekte ve mahallenin tüm düğünlerine hiç kaçırmayıp her düğünde gelin ve damada çok yüklü miktarda hediyeler vermektedir. Cem Bey bu yolla mahallenin takdirini kazanmaya çalışmaktadır. Vay ne iyi çocuk desinler, vay ne iyi insan desinler, ne mübarek insandır desinler der yapıyor. Demek ki iyi çocuk eğilimindedir ve cevabımız Ceyhan'dır. Bu son sorumuzla videomuzu bitiriyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.